Tedarikçi yönetimi ve iş izni yönetimi eğitimi, organizasyonların tedarikçi ilişkilerini etkin bir şekilde yönetmeyi ve iş izinleri süreçlerini düzenlemeyi amaçlayan bir eğitimdir. Katılımcı profili kimdir? Satın alma ve tedarik zinciri yöneticileri, kalite ve iş geliştirme sorumluları, iç tetkikçiler, iş güvenliği uzmanları ve yöneticileri, süreç sorumluları, operasyonel personel ve bakım çalışanları olarak düşünebiliriz. E, süresi bir tam gündür. Kapsamına baktığımızda ise tedarikçi yönetimi sürecinde yasal mevzuat, işverenin genel yükümlülükleri, iş izin sistemi, iş izin sistemi yararları ve amaçları, iş izin sürecinin yönetimi ve adımları, görev ve yetkiler, rutin dışı çalışma tanımı ve işleyişi, iş izni sürecinin kapsamına giren çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri. Bunlar nelerdir? Yüksekte çalışma, sıcak işler, kapalı alan çalışmaları, tedarikçi çalışmaları, kazı işleri, elektrikle yapılan çalışmalar, iş makineleriyle ilgili yapılan çalışmalar. Bu eğitime katılan kişiler tedarikçi ilişkilerini etkin bir şekilde yönetme ve iş izni süreçlerini düzenleme konularında gerekli bilgi ve becerileri kazanırlar. Eğitim sonunda ise katılım sertifikası verilir.